Öncelikle herkese günaydın. Yeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Eğer kanalımda yeniyseniz ben Destina ve bugün benim bir okul günüme tanıklık edeceksiniz. Videomuzun girişinde okula geç kaldığım için bir açılış yapmamışım. O yüzden size bu şekilde bir merhaba demek istedim. O halde hiç uzatmadan hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, saçım bu şekilde oldu. Bence çok tatlı duruyor. Bir dakika, çok gözükebiliyor mu bilmiyorum. Saçımın hepsini böyle düzleştirdim. Sadece bu örgüler bıraktım iki tane. Öyle. Şimdi hemen kombinimi giymek istiyorum. Önce deodorant. Evet, kombinim de bu şekilde oldu. Altında düz siyah bir eşofman var. Üstünde de böyle mavi bir body'm var. Bu arada bu üstümdekini o kadar çok seviyorum ki gerçekten. Hani geçen sene tüm okulumun bunu geçirmişimdir. Bunun bende siyah, beyaz ve işte bu lacivert rengi var. Hepsini farklı markalardan aldım. Bunu Pull and Bear'den aldım. Beyaz olanını H and M'den. E, siyah da Zara'dan almıştım. Hatta pembesi de var, o da Zara'dan. Yani böyle bir şey bulduğum zaman
Kanka okula geç kalınca.
geç kalıyormuşuz. Öyle yani, kısacası böyle bir şey bulduğum zaman direkt alıyorum. Şimdi hiç geç kalmadan direkt arabaya biniyorum. Yoksa anladınız siz. Öpüyorum. Son halim bu şekilde arkadaşlar. Aa, çok güzel oldu bence. Arda nasılım? Çok kötü. Yok, ben vallahi bunu evlatlıktan reddediyorum ya. Arda yok. Anne güzel miyim? Çok kötü. Ya anne dalga mı? Sen reddediyorum evlatlıktan. <laughs> Sen de yoksun artık. Baba güzel miyim? Ya dalga mı geçiyorsunuz? Üç kişiye sordum. <laughs> Siz de bana çekin diyorsunuz ya. Kantinde misin?
Kantindeyiz.
Ne alacaksın? <laughs> Ben de karam aldım.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yeniden yeniden.
üç, iki, bir. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
İyi bir öğrenci olurum.
İçinde yine tişörtü var ama.
Hayır. Ben
Ya dedim ki dün yazdım da gruba yazdım ki yarın vlog çekeceğim. Güzel giyinin, güzel durun dedim.
Güzel giyindik.
Çok çirkinsiniz.
Oğlum bunun rengi. Rengi gitmiş bunun.
Üstümde yeş yeşil ü ale forma.
Aynen, okul ortamımız çok iyi. Okulumuz çok iyi.
Yeşil yeşil. Bu, bu ne harbi?
Orası turuncuydu bir zamanlar.
Bir zamanlar
Kombinimiz.
Titreye titreye yıkandı.
Harbi komik. Bu arada benim yanımda forma var normalde yani.
Hepimiz yanında forma var.
Sana alkış yok anca finger snap.
Dediğini şunu.
Shevchenko Inzaghi Pelosi. My girl.
Hadi iyi dersler, iyi dersler.
<laughs> Daha forma.
Destina, Destina hoca.
Destina lavabosu.
<laughs> Labra. Sen böyle her gün forma giyiyorsunuz da bugün de forma.
Mert de geldi. Deprem oluyor arkadaşlar. Deprem.
Oo, normalde aslında for...
Hey bizi insanlar.
Normalde aslında forma giymiyorlar bu arada. Ezgi selam.
Hey.
Ezgi'ye kalp.
Baş
Derse gireceğiz şimdi. Bu arada normalde telefon yasak.
E, e, şimdi e,
Sadece bu hafta böyle adapte olma haftası olduğu için laf etmiyorlar. Yoksa yasak yani.
Aleyna'nın gidişi.
Okuyun afiyet olsun. Evet, okulumuzun bahçesi. Bayağı geniş, reklamımızı yapalım. Evet, bilgisayar odamız.
Olacak olacak. Burada da.
Bilgisayar dersinde bir şey hatırlıyor musunuz?
Evet. Gir farkına hepsini çözüyor.
Hatırlamıyor bu arada.
Gir farkına.
Python ne?
Burada oturuyordu. Ben
Tamam, onu ben de hatırlıyorum.
Lan böyle dersli <laughs> dersle ilgili gidiyor.
<laughs> Biz kendi benim YouTube videomu açıyorduk, onu izliyorduk.
Çok mola girdim diye.
Hemen aa, hemen aa. <laughs> Koyacağım.
Katlarım mı?
Şu an telefonları aldık bu arada çünkü form dolduracakmışız, yoksa derste video çekmiyorum. Üniversite idaresini bildim.
O zaman bir Clash Royale attık mı gençler?
Hocam o grupta sadece dört kişi var. Ne? <laughs> Arkadaşlar bizim son dersimiz matematikti. Bir de biz Efe ile eşit, eşit ağırlık olduğumuz için mesela bir tane eşit ağırlık sınıfı olduğu için aynı sınıftayız.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi kapanış yapayım mı? Durdurma.
Çekeceğim.
Ha?
Okul sonrasında çekeceğim.
Hayır tamam tamam. Ve şimdi İstiklal Marşı. Allah.
Hadi.
Geldik. Oo çok çok sıcak
Çok sıcak. Antalya yanıyor.
Oğlum bir dakika, benim de ben çekiyorlar.
gördüğünüz üzere.
Antalya yanıyor.
Şurada gözüküyorum kanka.
Destina gibi.
Ve yanımızda bugün Destina Kaya var.
Destina var. Bugün vlogumuzda Destina var. Hoş geldin Destina. Nasıl günün Destina? Ne yaptın? Dersleriniz nerede?
Evet, bugün derslerimiz bayağı yoğundu.
Şöyle tutmanı istiyor aslında. Yarın tırnaklarımı değiştiriyorum.
Bakayım tırnaklarına. Ben değiştirdim.
Bun, bundan tırak yapacağım.
Benimki gibi yap.
İki tip kız var herhalde.
<laughs>
Bu da iki tip kız var herhalde. Ben uslu akıllı bir öğrenciyim.
Ben uslu akıllı bir öğrenciyim.
Bitişe geldik. Bitişe geldik.
Hayır, bir şey daha gelmedik. Ben daha sonrasında çekeceğim. Çünkü çok az bir, çok kısa bir vlog oldu telefonu bıraktığımız için.
Şimdi bunu yüz bin kişi mi izleyecek? Aynen.
yüz altı Şu an
Geldi yüz altı bin.
Geldi geldi geldi.
Bine düştü yani.
Buna Aynen.
Bizim Dağhan nerede?
Avantgard abiye.
Çıkış zamanı. Dağın orada.
Gel. Gel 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 gel.
Aynen.
Nar. Güneş çok fazla vuruyor şu an ya.
Aynen çok.
Hello. Hello. Hello.
Anne, okul.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere evdeyim ve üstümü falan değiştireceğim. Okuldan eve geleli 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 yaklaşık on beş dakika falan oldu. Ben sadece yemek yedim. Birazcık kardeşlerimle G T A beş oynadım. Şimdi hemen hazırlanacağım ve Aleyna ile beraber benim almak istediğim birkaç bakım ürünü falan var. Güneş kremi falan. Sephora'ya gireceğiz bir. Aleyna da Zara'dan bir şeyler bakacakmış. Bir kahve içeriz, sonra direkt geri döneriz zaten. Çok geç kalmayız diye düşünüyorum. Öyle o şu an hazırlanıyor. Ben hemen hazırlanacağım. Sonra çıkacağız. And it's always nice to see you, says the man behind the counter. Evet arkadaşlar, makyajımı tazeledim. Şu an saçımı da birazcık üzerinden geçtim düzleştiriciyle. Yani sadece önlerini falan düzleştirdim. Şimdi üstümü böyle bırakacağım. Yani üstüm bence güzel. Normalde başta değiştirecektim. Sonra vazgeçtim. Direkt altıma eteğimi giydim. Öyle yani hazırım. Az önce ben Aleyna aradım ne zaman çıkacağız diye. Şimdi çıkıyoruz birazdan. Bu arada Arda'nın da futbolu var. Arda futbol çok iyi oynuyor.
Bir zahmet.
Zahmet falan değil. Sen iki bin yedilisin. Ay pardon. <laughs> iki bin on yedilisin ve iki bin on dörtlerde falan oynuyor maşallah.
Maşallah benim.
Maşallah benim yavruma. Maşallah yavrum.
Kendimle gurur duyuyorum.
Aferin. <laughs> Ego da tavan.
Abla. Video mu çekiyorsun?
Para bulursun, altın bulursun ama benden iyisini bok bulursun.
Oh yeah, oh yeah, you go girl, you go girl. Aferin, aferin, aferin. Bu mentalitten devam et Nurhan'cığım. Tebrik ediyorum seni. Bu body mist benim parfümüme çok benziyor koku olarak. O yüzden bunu da sıkacağım. Birazcık ağır kokuyor ama zaten akşam olduğu için yani baymaz bence. Hadi çıkalım. Hii, Mika kaçıyor. Sen niye bağcını bağlayamıyorsun?
Aras, Barbars, Ege, Ceyko. Selamlar.
Ay, üstüme gelme.
Miş.
Babam beni ezmeye geliyor sanırım. <laughs> Devam ediyor gelmeye.
İşemiş.
<laughs> Girl. O amacım benden kurtulmak mıydı? Baba. Arabadan mı çıktı o ses?
Hayır, senden çık.
Ha. Arda yeter yeter, kokuttun buraları ya. Cidden babam bu arabayı alma sebebi <laughs> o ses sesi çıkartması ya.
Arabada mı?
Hayır hayır.
Ben bunu başka
Baba dur artık. <laughs> Annemin tüm karizması çekildi şu an.
Başka, başka ayrı, başka şey. Yatak oluyor.
Hala osuruk sesi çıkarıyor. Babam kartını verdi. Patlatacağız. Manifest, manifest, manifest.
Evet, şu an Aleyna'yla beraber A V M'ye gelmiş bulunmaktayız.
Evet, Sephora'ya mı gideceğiz? İlk yemek mi yiyelim?
Ben Sephora diyorum ya. Bence hemen alacaklarımızı alalım sonra.
Sonra yemek yiyelim, değil mi?
Evet.
Mantıklı bence de. Zaten sen güneş kremiyle serum alacaksın. Ben de muhtemelen sadece nemlendirici alırım.
Evet, serumlar falan alacağım.
Ve kapatıcı, ikisinden birisini almayı düşünüyorum.
Tamam. Evet, burada güneş kremleri var. Fiyatları falan yazıyor. Benim bir güneş kremi almam lazım. Ya da stick mi alsam ya, bilemedim. Aleyna da kendi nemlendirici bakıyor klinikten. Buradan serumlara falan ihtiyacım vardı. Onları aldım. Şöyle elimde iki tane. Şunlar da var. Bunlar daha uygun hem. Bende şu rengi var. Rare Beauty'nin kontürünü çok övüyorlar. Summer Fridays var.
Kaç kız?
Teşekkür ederim. Evet, şimdi burada maskara falan da aldık. Ve kapatıcı da aldık. Onları ödeyeceğiz. Evet, şu anda biz Popeyes'e geldik. Buraya yemek yiyeceğiz. Alacaklarımızı aldık.
Acıktık biraz.
Evet, bugün parkımız var. Yarın da çıkmayı planlıyorum. Ya kanka ben okulda çok yoruluyorum bu arada.
Evet ya. Derste hocalar da uyutmuyor.
Evet. Az çok uyutuyorlar bu arada kanka. Kaşım da bozulmuş bayağı ya.
Bozulmadı kız. Hala
Bakalım Zara'da ne bulacağız. Zara'ya bakmak istiyoruz. Oradan da belki bir şeyler buluruz. Bakalım. O indirimler falan varmış. Ya ben bunu çok hevesle denemiştim ama çok garip durdu bende.
çok saçma.
Sana bunun çok benzeri yok mu?
Evet, çok çok benziyor. Var, o yüzden alma.
<laughs> Şu elbise çok tatlıymış. Ama hiç yazın böyle bir şey görmedim yani. Yazın hiç böyle bir şey çıkarmıyorlar.
Evet kanka, şu an sonbahar geliyor. Niye böyle bir şey? Böyle tam okulda şey formanın üstüne atmalık.
Oha evet.
Şu çok iyi.
Ha bak bunun pembesiyle şu altta var ya. Bayağı tatlı olmuş. Arkadaşlar biz şu an Zara'dan çıkıyoruz. Bir şey bulamadık yani.
Evet, yeni sezon gelmesini bekliyoruz.
Gelmiş bu arada az çok da. Ya şu pembe takım güzeldi ama onu büyük ihtimal annemlerle alırım.
Ama çok kötü.
Yanımda şu an o kadar para yok yani. Hepsini harcadım arkadaşlar.
Değil mi? Babanı aldıysan mesela hani eksi sayılmıyor yani.
Yanımda babamın kartı var da şu an kıyamıyorum kendisine.
Zoruna gitmez.
Yanımda.
Senin elinde olduğu için.
Evet evet.
Babanın elinde olsa no problem.
<laughs> Bak yine indirim. Her zaman indirim var. Ne zaman? Ben bir kere bile burada indirim olmadığını görmedim ya. Evet. on yedi Pro çıkmış. Artık telefonum özel değil kanka. <laughs>
Böyle okuldan sonra dışarı çıktığımda hiç böyle sanki
Görecek. Elle başı belli.
sokakta hiç bile gibi yıkamışsın.
Teşekkür ederim.
Bunları söylemenin ruhum kaç senelik çok vurdum bulmaz biriyim ben sanıyorum.
Çocuklara diyorum A T V'yi niye vermiyorsun? Çok tehlikeli.
Arkadaşlar biliyorsunuz bugün babamın kartını aldım. Ee, aç bakalım lan ne almışım.
What the hell?
<laughs> Birazcık abartmışız sanki.
Shift yaptı. Yuvarlak hem kalkıyor hem çöküyor. Tamam mı? Bak, bak yaklaştım bak. Oyunu gitti bak bak yaklaştım sağ. Bu böyleyken bak burada hareket etti.
Herkese tekrardan evden selamlar arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere odamdayım. Gerçekten çok yorgun hissediyorum. Biraz duşa girmem lazım. Size birkaç parça bir şey aldım. Onları hemen göstermek istiyorum hızlıca. Maskara falan aldım işte. Bunları çok göstermeyeceğim. Açayım sadece, merak ettim. Bunu bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine aldım. Çok önermişti bana. Bu Ultra Black, yani bayağı siyah ve volüm veren hali. Ya neyse, benim en çok ilgilendiğim kısım şu ikisi. Şu an yüzümde makyaj olduğu için çok belli olmuyor ama benim yüzümde birkaç tane hani sivilce değil de yani sivilcelerimi sıktığım için leke kaldı. Bir de şu sıralar güneş kremini bayağı aksatıyorum. O yüzden de lekelerim koyulaştı. Ben de o yüzden araştırdım yaşıma uygun lekelerimi azaltabilecek ne var diye. Zaten çok bir lekem falan da yok. Sadece hani cildimin daha pürüzsüz olmasını istiyorum. Herhangi bir reklam yok bu arada. Sadece denedim. Size de bahsedeceğim. Eğer güzellerse siz de alırsınız. Benim de aynı sorunu yaşayanlar için söylüyorum. İki tane serum var. Şimdi duşa gireceğim. O zaman denemek istiyorum. Biri böyle. Bu günlük kullanım için uygun. Biri de haftada bir iki kere kullanıyorsunuz. Çünkü bu daha ağır. Bu arada arkadan şu an bayağı silah sesleri falan geliyor. Oyundan geliyor onlar. Kardeşim ve babam Call of Duty oynuyorlar. Bu da böyle peeling. Bu dediğim gibi daha güçlü. Bu ürün sayesinde cildimdeki ölü olan derileri alıyorum. Bu da normal lekelerin yok olmasına yardımcı oluyor ve nemlendiriyormuş. Öyle yani, bu arada gerçekten çok yorgunum arkadaşlar. Okuldan geldikten sonra ben dışarı çıkmayı normalde sevmiyorum. Çünkü yani bayağı yorgun oluyorum. Gerçekten kendimi hissetmiyorum. Ama sonra ertelemek istemedim. Çünkü cumartesi günü başka planım var. A V M'ye gidemeyeceğim. Biz de öyle Aleyna'yla çıkalım dedik. Zaten çok hani erken döndük yani saat şu an dokuz falan. Şimdi hemen bir duşa gireceğim. Eve girdiğim anda sadece işte anneme yardım ettim biraz. Ürünleri yerleştirmekte. Çünkü şuna bakın arkadaşlar. Bir de bana fazla harcama yapıyorsun diyorlar. Şu aldıkları şeye bakar mısınız? Haftalık. Hatta haftalık bile değil. üç günlük yemeğimiz. Zaten yatağıma Mentos dökmüşler. Sadece bakın buna sadece Mentos. Hani bir de sözde evin en fazla harcama yapan kızı benim. Aynen. O zaman arkadaşlar ben hemen bir duşa gidip geliyorum. Bugün sadece niasinamidle başlayacağım. Kokusu yok. Hatta hiç kokusu yok. Kokusunun olmaması benim şu an cidden hoşuma gitti bu arada.
Evet. Şimdi cildimin birazcık bunu emmesini ve kurumasını bekliyorum. Sonrasında Clinique'in bu nemlendiricisini kullanacağım. Bu arada benim araştırmalarıma göre niasinamid hani çoğu cilde uyum sağlayabiliyormuş ama bazılarında alerji falan yapıyormuş. Bu arada ben başta haftanın her günü sabah akşam falan kullanabilirim diye düşündüm ama hayır. Haftada sadece üç dört kere kullanmanız yeterli olacaktır eğer yeni başlıyorsanız benim gibi. Bunlar da bu arada benim internetten duyduğum bilgiler, araştırmaların üzerine. Size de iletiyorum yanlış bir influencelama yapmama amaçlı. Bu nemlendirici bayağı güzel bu arada gerçekten. Evet, son halim böyle.